Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de koşullu biçimlendirmenin formül özelliği ile eğer say işlevini birlikte kullanarak bir listede olan olmayan değerleri çok rahat bir şekilde ayırabiliriz. Örneğin elimizde Ali isimli temsilcimizin yapmış olduğu satışların ürün kodları var ve toplu ürün kodlarımızın bulunduğu daha geniş bir listemiz var. Şimdi burada eğer Ali'nin yapmış olduğu satışların, ürünlerin ürün kodu bu listede varsa örneğin mavi renkte göstersin, yoksa da bu listeyi pembe renkte göstersin şeklinde bir uygulama yapalım. Amacımız bu Ali Ali'nin satış listesindeki kodları burada bulup bunları mavi olarak işaretletmek. Bunun için C ikiye tıkladıktan sonra Kontrol Shift aşağı okla beraber listenin tamamını seçelim. üç yüz on satırlık bir listemiz var. Yukarı doğru çıkalım ve koşullu biçimlendirmeden yeni kural ifadesini seçelim. Burada biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan ifadesini seçtikten sonra formül kısmına eşittir eğer say diyoruz, parantezi açıyoruz ve bulunmasını istediğimiz değerleri tarıyoruz. Burası sabit olarak karşımıza geliyor. Noktalı virgül. Saydıracağımız değer C ikideki değer. C ikideki değeri de F N F dört ile beraber bütün dolarlarını kaldırıyoruz. Sabitlemesini kaldırıyoruz ve göreceli başvuru şekline dönüştürüyoruz ki C üç, C dört, C beş diye alta doğru aramayı yapsın. Parantezi kapatıyorum. Büyüktür sıfır deyip ve tekrar biçimlendir deyip buradan da rengimi seçiyorum. Dolgu renklerinden mavi rengi seçtim. Buradan kenarlık, yazı tipi ya da sayı gibi gruplardan istediğiniz şartı da kendiniz verebilirsiniz. Tamam diyoruz ve tekrar tamam dediğimizde bu listede olup bu listede olanları mavi olarak karşımıza geldiğini işaretlediğini görüyoruz. Şimdi olmayanları siyah ya da farklı bir renk yapmak için alanımız seçiliyken tekrar koşullu biçimlendirme, yeni kural, tekrar biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan ifadesine gelip eşittir eğer say, parantezi açıyoruz tekrar. A ikiden itibaren aralığımı tekrar tarıyorum. Noktalı virgül. Tekrar C iki diyorum ve F dört tuşundan yarar-, yararlanarak dolarları kaldırdım. Parantezi kapatıp eşittir sıfır dememiz lazım. Yani işin kritik noktası bu. Olmayan yoksa sıfırsa o değer, tekrar biçimlendire gelin. Buradan daha açık bir renk seçip tamam diyelim ve tekrar tamam dediğimizde de bakın olmayan renklerin o renge döndüğünü görürüz. Şimdi örneğin yirmi üç doksan dört nolu ürünü şuradan değiştirelim. Bakın direkt burası koşullu biçimlendirme sayesinde mavi olarak karşımıza gelecektir. Bu çok güzel bir uygulama. Bunu isimler listesi şeklinde, şehirler listesi şeklinde, ürünler listesi şeklinde rahatlıkla dönüştürebiliriz. Öbür türlü bunu bulmak için düşey ara kullanmamız lazım. İşte onu şurada ara gibi farklı farklı seçeneklerle kullanmak yerine koşullu biçimlendirmenin eğer sayıyla birleştirerek çok güzel ve çok da basit şekilde bu sorunu çözebiliriz.